Teyzeciğim, bu gittiğimiz şahsın bize doğru dürüst bilgi vereceğinden emin misin?
Eminim evladım. Halim zaten cenazede bana kendi dediydi. Ayhan'ım gibi ara sıra filmlerde oynarlardı, dublörlük falan yaparlardı. Salih'le tehlikeli bir işe gireceklerini söylemiş. O da parasızlıktan demiş. Mecburdum demiş. Başka çarem yoktu demiş. Hem de Ayhan'ım kaybolmadan iki gün önce söylemiş. Salih öldürdü benim oğlum, biliyorum. Salih öldürdü. Benim oğlumu Salih öldürdü.
Abi burası herhalde. Figüranlar kahvesi yazıyor.
Tamam. Teyzeciğim biz bir konuşalım bakalım adamla. Belki söylemediği bir şeyler vardır.
Siz burada bekleyin, biz şimdi geliriz, tamam?
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, buyurun.
Buralarda Halim diye birisi varmış. Böyle filmlerde dublörlük, figüranlık falan yapıyormuş. Nerede buluruz kendisini?
Şurada.
Eyvallah. Polis.
Hayrola bir sorun mu var amirim?
Otur otur. Bu Ayhan Kartepe cinayetini soruşturuyoruz da. Maktulün annesiyle konuşmuşsun. Salih Sarıkaya'yı zan altında bırakacak laflar etmişsin.
Ayhan kardeşim kaybolmadan iki gün evvel buradaydı. Salih diye bir ahbabından bahsediyordu. Çok güzel bir iş var, paralı fakat tehlikeli diyordu.
Hepsi bu kadar mı?
İki gün sonra bu Salih geldi. Şu masaya oturdular. Fısır fısır bir şeyler konuştular ama ne konuştular bilmiyorum.
Peki nasıl konuştular? Normal mi? Tartışmalı mı?
Yok, normal konuştular amirim, hiçbir tartışma yoktu.
Hatırladığın başka bir şey yok mu? Bu mudur yani?
Bu Salih kardeşimin bir de pembe kamyoneti vardı. Kamyonetin içerisinde iki tane bayan vardı.
Nasıldı bu bayanların tipleri? Bize eşkal verebilir misin?
Bir tanesi başörtülü, elli yaşlarında falandı.
Diğeri?
Bir tanesi genç, küt saçlıydı. Fakat amirim bir konuşuyor, çenesinin bağı düşmüş. Fısır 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 fısır. Adamı illet eder, illet.
Efsun. Sağ ol dayı. Gidelim.
Eyvallah.
İsmail.
Sen arabada bekle Cengiz.
Merhaba. İnşallah bir robokopluk yapmaya gelmemişsindir. Öyle halimi hatırımı sormaya geçmiş olsun demeye gelmişsindir. Ne olursun öyle yap, tamam mı? İyi misin de nasılsın de.
Efsun, beni dinlemen gerekiyor.
Ben seni dinliyorum zaten İso. Ben seni dinledim yani. Bana böyle kelepçedir, kodestir, cinayettir, topraktır, bilmem nedir demezsen ben seni dinliyorum. Benim seni hep dinleyesim vardı.
Ayhan Kartepe'nin ölümüyle ilgili çok önemli bir tanığa ulaştık Efsun. Ayhan'ın bir arkadaşı. Salih'le birlikte tehlikeli bir işe gireceklermiş. Salih onunla konuşmaya gittiğinde yanında iki tane kadın olduğunu söyledi. Efsun, Salih'in yanındaki iki kadının eşkalleriyle seninki ve Sultan Hanım'ınki birebir uyuyor. Senin Ayhan Kartepe cinayetiyle ne alakan var Efsun?
Bir bilgim yok. Salih abiyle öyle mahalleye bir çay içmeye gitmiştik.
Tamam işte, niye gittin? Bu tehlikeli iş nedir Efsun, ne oluyor?
Tehlikeli bir işti çünkü bıyık dünyası hasmam işi bırakmaya karar vermiş. Biz de o konakta endişe içindeyiz. Malum biliyorsun yani tablolar çalındı falan filan yani. Ondan sonra zengin hayatı korunaklı olması gerekiyor diyerekten kahveye gittik. Salih abi dedi ki burada çalışacak çok cevval delikanlılar var dedi. Oraya öyle bir casting şeyi için gittik yani. Eleman arayışı içinde. Entrikası mentrikası hep bu yani. Ama şimdi anlıyorum ki hata etmişim.
Ne gerek var Efsun? Böyle ucuz yalanlarla yine beni kandırmaya çalışıyorsun değil mi? Efsun, ben senin için çok korkuyorum. Bak başın yine büyük belaya girecek. Ve bu sefer kolay kurtulamayacaksın da. Her ne saklıyorsan, neyin peşindeysen hemen vazgeç, bırak. Ben senin yine hapishaneye girmeni görmek istemiyorum Efsun. Ben senin hep iyiliğini istiyorum. İzin ver sana yardım edeyim. Peki, sen bilirsin. Ama bu gittiğin yolun sonu karanlık Efsun, unutma. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.